Neden düşüncelerinizi sakince kontrol edemiyorsunuz? Birçok kişinin düşünceleriyle ilgili sahip olduğu önemli bir tutum, onları kontrol etmeleri gerektiğidir. İnsanlar istedikleri düşüncelere sahip olabileceklerini ve istemedikleri düşüncelere de sahip olmamaları gerektiğini sanırlar. Siz de bu şekilde mi düşünüyorsunuz? Bu inanca sahip olan insanlar düşüncelerinin kendilerini aştığını gördüklerinde sıklıkla kırgın ve tedirgin olurlar. Tekrar tekrar kaygılarının içerikleriyle ilgili delilleri gözden geçirirler ve korktukları olayların muhtemelen olmayacağını görürler. Kendilerine korkacak bir şey olmadığını söylerler. Sonra işlerine güçlerine devam ederler. Er ya da geç kendilerini aynı kaygı düşünceleri tekrarlarken bulurlar. Belki bir taraftan onları kollamakta bile olabilirler. Sonra neden aynı şaşkın düşüncelere sahip olmaya devam ettiklerini merak ederek ve bir kez daha kirli tabak çanakları temizleyip kaldırmak yerine masada bırakan bir genci azarlar gibi kendilerini azarlayarak yeniden kendilerine kızarlar. Gerçek şu ki düşüncelerimizi kontrol noktasına sahip değiliz. Ayrıca hayal edemeyeceğimiz herhangi bir olasılıkla ilgili kaygılanabildiğimiz için daima kaygılanacak bir şeyler vardır. Kaygılanmak için gerçek bir tehlikeye ihtiyaç duymayız. Bu deneyi çalışın. 20 saniye kadar bir fili düşünün ve sonra düşünmeyi bırakın. Fil yok. Bir daha bekleyin ve zihninizden çıkarın. Uzun bir hortum yok. Boru gibi bir ses yok. Uzun dişler yok. Yer fıstığı yok. Fareden kaçmak yok. Bunu nasıl yaptınız? Kazancınız sadece filleri düşünerek geçirdiğiniz süredir. Çoğu kişi için sonuç bir filin ormandan koşa koşa kaçışı kadar net olacaktır. Eğer size bu bir dakika içinde hiçbir şekilde filleri düşünmemişsiniz gibi geliyorsa o zaman kendinize şu soruyu sorun. Nereden biliyorsun? Filleri düşünmekten kaçabilmenin tek yolu fili düşünmenin ne olduğunu düşünmek ve bunu yapmamaya çalışırken yapıp Yapıp yapmadığınızı görmek için izlemektir. Filler her bir tarafta beyninizde üşüşürler. Kasıtlı olarak bir şeyi düşünmemeye çalıştığınızda onu büyük ihtimalle daha çok düşünürsünüz. Düşünce bastırma konusundaki bir psikolojik çalışma bastırmanın temel etkisinin unutmaya çalıştığınız düşüncelerin yeniden ortaya çıkmasıdır. Bu durum duygularınızda da böyledir. Düşüncelerimizi ya da duygularımızı ve buna bağlı olarak fiziksel hislerimizi kontrol edemeyiz. Ne kadar çok çabalarsak o kadar çok istemediğimiz düşünce ve hislere kapılırız. Düşünceler ve duygular üzerindeki doğrudan kontrolün eksikliği iyi niyetli bir arkadaşınızın onunla ilgili düşünme veya sakin ol diyerek size yardım etmeye çalıştığında epeyce dikkatinizi çeker. Bu öneride neyin yanlış olduğunu muhtemelen acı verici şekilde açıktır. Bu kişinin anlamıyor olması sizi kızdırabilir bile. Ama yine de işe yaramayan bu ona faydasız metodu kullandığınızı fark etmeksizin bu yöntemi kullanmaya devam edebilirsiniz. Bir arkadaşınızın sakin olmanız için sizi teşvik ettiğinde bu işe yaramazsa büyük ihtimalle siz kendinizi buna zorladığınızda da işe yaramayacaktır.